Günaydın güzel insanlar. Üçüncü karavan maceramızda, kısa videomuzda sizle birlikteyim. Niye kısa? Çünkü edit kısmı birazcık burada problem oluyor. İnternet vesaire falan filan biliyorsunuz. E, bu seferki e, karavanımız yine kiralık bir karavan ve motokaravan. Motokaravan ne demek? Yani trailer değil, çekme karavan değil bu. Bu e, bir minibüsten e, döndürülmüş karavan. E, bununla ilgili videolarımız için e, takip edeceksiniz lütfen. İsterseniz tabii ki. E, nasıl uyuyamadığımızı, nelerin daha artı olduğunu, nelerin daha eksi olduğunu onları hepsini detaylı anlatacağım. E, lütfen takipte kalınız. Şu anda e, ben biraz uyudum. Bizimkiler dışarı çıktılar. Sabah oldu. Sabah e, işte şöyle dışarısı gözükecek bilmiyorum. Onlar dışarı çıktılar. E, ben de birazcık biraz daha uyumuş oldum. Detaylar sonradan gelecek. Like like.